Günaydın oğlum. Günaydın baba. Oğlum sana güzel bir haberim var. Neymiş o baba? Trilyoner olduk oğlum, trilyoner. Ne? Sen şaka mısın baba? Artık patron şirketi buraya taşımış ve şirketi bana bıraktığını söyledi. Artık tüm şirket bizim. Ve tüm paraları da bizim. Ve oradan gelen parayla da burada güzel bir ev alacağız. Vay. Peki güzel arabamız olacak mı? Evet, annene de söyledim. Çok sevindi. Artık milyoneriz oğlum. Bu otelde kalmamıza gerek yok. Çok çok sevindim baba bu habere. Neyse sen deniz kıyafetlerini hazırla. Annen hazırladı, ben de hazırladım. Denize gideceğiz. Kahvaltıdan sonra. Hadi aşağıya bekliyorum seni. Tamam baba. Ben de şöyle ineyim. Ay dur. Aşkım. Efendim aşkım. Sen hazırla. Sen inecek mi kahvaltıya? Hazırlanıp geliyorum aşkım. Tamam, ben bekliyorum sizi aşağıda. Şöyle geldim. Yok, gelmemişim. Merhabalar. Merhaba efendim. Bir şey mi istemiştiniz? Biz bu oteli yakında boşaltacağız da şimdiden parasını ödemeye geldim. Biz yarın yola çıkacağız da şimdiden parasını ödeyeyim dedim. He, tamam efendim. Borcunuz toplamda 30.000 TL. Çok azmış ya. Bir dakika, ben odadan alıp geleyim hemen parayı. Tamamdır efendim. Şöyle. Geldim. Aa baba, sen niye geldin? Yarın yola çıkacağız da oğlum. Bu yüzden para ödemek için para almaya geldim. Tamam baba. Parayı aldım, gidelim. Şöyle. Buyurun beyefendi, 30.000 TL. Tamamdır efendim. Şöyle tamam. Şimdi biz kahvaltı edeceğiz de. Kahvaltı hazırlar mısınız? Tamamdır efendim. Hemen hazırlanıyor. Hazırlandı efendim. Heh. Tamam, teşekkürler. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Şşt, oğlum. Bir dakika, ben onları arayayım. Oğlum. Efendim baba. Hadi gel gel. Anneni de çağır. Tamam, geliyoruz. Anne anne anne. Efendim oğlum. Hadi gidelim gidelim. Babam aşağıda bizi bekliyor. Tamam oğlum, ben geliyorum.
Ben geldim baba. Hoş geldin oğlum da annen nerede? Annem geliyor. Tamam sen yemeğini ye hadi. Tamam baba. Şöyle. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Baba ben bitirdim yemeğimi. Tamam oğlum sen bizi bekle şu şeyde. Neydi? Şu bekleme yerinde bekle. Tabletinle oyna. Tamam baba. Telefonum da var. Dün şöyle bekleyeyim. Hayatım ben geldim. Hoş geldin canım. Şöyle hadi yemeğini yesen de gideceğiz. Tamam bebeğim. Yam yam yam. Yam yam yam. Yemeği biter. Yemeğim bitti benim. Tamam bir tanem bittiyse gidelim hadi. Tamam dur ben yukarıdan eşyalarımı alayım. Olmuş şu muzunu da alayım. Şöyle. Telefonumu da valizime koydum. Onlarınkini de aldım. Aşkım ben tüm eşyaları aldım. Hadi geçelim arabaya. Tamam hayatım geliyoruz. Şöyle koyayım şunları. Hı, tamam koydum. Şöyle arkaya geçeyim. Tamam. Ve ben de geçeyim arabaya. Anne nasılsın? Ne yapıyorsun? İyiyim oğlum sen ne yapıyorsun? Ben de geldim işte. Eşyalarımı aldın değil mi? Evet oğlum aldım. Baban nerede? Geliyor anne. Odadan biraz bir çanta dolusu para aldım. Bir şey olur diye. Hadi gidiyoruz. Şimdi deniz nerede? Şşt. Dur şöyle navigasyonu açayım. Buyurun efendim, ne isterdiniz? Bizi denize götürmeni istiyoruz. Hem de hemen. Emredersiniz, denize gidiliyor. Şöyle gidelim. Gidiyoruz. Aa, yavaş be kardeşim. Asıl sana yavaş be birader. Bana niye yavaş ya? Geldik efendim. Neyse. Hadi inin, hadi inin. Ben şu parayı şöyle bırakayım. Allah dur. Arabaya bindim. Geldik mi? Oo çok güzelmiş. Bu kadın kim ya baba? Bu kadın kim baba? Bilmiyorum hayat. Bilmiyorum. Neyse biz yata geçelim. Tamam baba ama dur benim mayomu giymem lazım. Nerede giyineceğiz? Bir dakika şu karşıda bir yer var oraya gidelim. Tamam baba. Şöyle gidiyoruz karşıdaki yere.
Allah biraz çarptık. Bak. Bu araç. Navigasyon. Buyurun efendim. Nasıl sürüyorsun aracı? Özür dilerim efendim. Benim bilgilerim bu kadar. Senin bilgine bırak. Bırak. Ben süreceğim. Allah Allah. Neyse geldik. En azından. Uh-oh. Akşam oluyor. O zaman yarın denize gideriz. Ama dur, yarın villa alacağız. O zaman şöyle yapacağız. Yarın evimiz hazır zaten. Burada konaklayalım. Ben o zaman dur. Bir dakika, ben oteldeki eşyaları alayım hayatım. Siz inin burada. Arabadaki eşyaları alın. Tamam bey, biz indik. Tamam, ben o zaman oteldeki tüm eşyaları alıp geliyorum. Uf, ne ara akşam oldu ya. Oteldeki tüm eşyaları almam lazım. Tüm eşyaları aldım. Tüm eşyaları aldım. Ve arabaya koydum. Ev de hazır. Şöyle gidelim. Bu limuzini de satacağım ha. Geldim. Aa oğlum sen yüzüyor musun? Evet baba, ben yüzüyorum. Annem de içeri giydi. Tamam, ben de şuradan eşyaları alayım. Aldım tüm eşyaları, götüreyim. Hanım, hanım, hanım. Efendim bey. Tüm eşyaları koy aldım. Buyur. Tamam aldım bey. Ben yerleştireyim. Hepsini yerleştirme, gideceğiz yarın. Tamam bey. Oğlum çok derine gitme. Tamam baba. Ben de oturayım şurada. Saat kaç oldu? Oğlum hadi gel gidiyor. Oğlum hadi gel yatacağız. Tamam baba, geliyorum. Ben şöyle yatayım direkt. Hapiş hapiş. Ben de yatayım. Hapiş hapiş hapiş. Ben de yatayım. Hapiş hapiş hapiş. Sabah olunca. Oğlum kalkın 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 kalkın. Ne oluyor ya baba, ne oluyor? Hadi taşınıyoruz eve, hadi hadi.
Ya baba sabahın kaçı ya? Sabah saat 5. Hadi oğlum hadi orada da uyursun. Hadi hadi. Tüm eşyaları ben hazırlayıp arabaya yükledim. Haydi. Uf, tamam baba kalkıyorum ya. En azından bir şeyler yeseydik. E oğlum şeyden dolaptan al ye. Tamam baba. Ben de şurada onları bekleyeyim. Telefona bakayım. Acaba nasıl? Yani gezmedim ama güzel. Yani bir tane ev aldım da onu bir arkadaşım almış bana. Ama acaba nasıl merak ediyorum ya. Baba ben arabaya geçiyorum. Tamam oğlum, annen de gelsin. Gideriz. Tamam baba. Ne geldim. Ben de geçiyorum arabaya. Tamam geliyorum bir tanem. Şöyle ben yerime oturayım. Ay sabah sabah ya hiçbir şey de yemeden. Ay. Gidiyoruz. Tamam baba gidelim. Ben uyuyacağım bir de. Tamam oğlum uyu uyu. Ben uyuyacağım aşkım. Tamam uyu. Şöyle navigasyon. Sana vereceğim konuma git hemen. Emredersiniz. Verdim konumu, hemen git. Uzun yol. Tamam ben de o zamana kadar uyurum. O zaman otomatik zaten. Hapiş, hapiş. Otomatik zaten bu da. Uzun yoldan götürsün. Arabadaki herkes uyuyordur. O sırada navigasyon kontrolden çıkmıştır. Ah, ne oluyor ya? Ah baba sağ sol yapıyoruz. Dıt dıt dıt. Arabada hiç kimse yok. Araba tek başına gidiyor. Hemen kontrolü devralmam lazım. Hadi hadi. Ah, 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 ah. Hadi. Ah. Oy, tamam aldım. Ay ben süreyim ya. Baba senin yüzünden uykumdan uyandım ya. Evet aşkım niye uyuyorsun sen? E ben insan değil miyim? Hayvan mıyım? Allah Allah. Ben süreceğim. İyi sür de güzel sür hadi. Sabah zaten saat kaç? Geçiyorduk ya. Oo, eve bak. Hanımefendi iner misiniz? Tamam ya ne kızıyorsunuz ya? Allah Allah. Oo, eve bak yalnız. Eve de geldik ha. Çok güzel bir ev. Allah sabah oldu.
Ay, garaj açılmıyor, neyse. Şöyle gideyim daha iyi. Hadi inin. İnin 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 inin. Ben şöyle eşyaları alıyorum. Ay canına, eve bak. Aa, açılmıyor kapı. Oh. Oo, eve bak. Çok güzel. Ben şöyle bir gezeyim evi. Burada bir mutfak. Oo, burada içecek yayı. Burada iki oda ve burada da üç tane koltuk. Burada iki tane koltuk. Burada güzel bir havuz. Daha ne var? Oo, üç tane şezlong var burada. Yay. Çok güzel. Babam çok zengin oldu ve ben de çok güzel okullarda okuyacağım şimdi. <laughs> Böylece babam kadar zengin olabileceğim. Aşağıda ne var? <gasps> Aşağıda spor salonuyla garaj var. Oo, garaja bak, çok büyükmüş. Spor salonu var. Ben burada ne güzel kas yapayım ha. <laughs> Üst katta ne var? Buradaki şezlong. Aa, benim odam. Benim odam buraya. Bana ne, buraya benim odam. Bu yaşı galiba anne ve babamın odası. Evet. Oğlum oğlum, koşturup durma. Şimdi biz babanla eşyaları şey yapacağız. Yerleştireceğiz. Sen de bir tabletinle oyna. Tamam anne, gidiyorum ben eve. Şöyle. Ay, babam kilitlemeyi unutmuş arabayı. Ay, evi. Şöyle oynayayım. Şöyle bir mutfağa yerleştireyim. Şöyle. Şuralara da yerleştir. Şöyle şöyle şöyle. Mutfağa yerleştirir. Ben de şöyle odamıza yerleştireyim. Oğlumun odasını da yerleştirmiş hanım. Şöyle ben de yerleştireyim şöyle. Bura benim taraf, bura hanımın tarafı. Çık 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 çık. Şöyle şuraya da koyayım. Tık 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 tık. Şöyle. Tamam. Burada kıyafetlerimiz var. Buraya yerleştirmiş. Ben de şuralara yerleştireyim. Tamam. Tamam ya, başka yer kalmadı değil mi? Evet, kalmadı. Hanım. Efendim bey. Yemek hazırla da yiyelim. Ama evde malzememiz yok. Gidip markete gitmen lazım. Tamam. Ay, bu kim ya? Kimse yokmuş. Neyse. Ben şöyle alışverişe gideyim. Şu aracı da değiştireyim ya. Evet, değiştireceğim. Şöyle. Yalnız evde acayip büyük. Oğlum kaybolmaz inşallah bu evde. <laughs> Şöyle gidelim.
Geldik. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Her şeyden alacağım ya. Pizza, çikolata. Al da al bebeğim. Tamam. Ne kadar bunlar acaba? Efendim onlar 110 TL toplamda. Tamam şöyle buyurun. İyi günler dileriz. Şöyle paketimi alayım. Aracı da gideyim de değiştireyim şurada. Merhabalar. Merhabalar. Ne aa, bir dakika şu paketi koyayım da öyle. Şöyle biraz para alayım. Bunları aldım. Merhabalar. Merhabalar. Buyurun hoş geldiniz. Ne istemiştiniz? Ben şöyle güzel bir aile arabası istiyorum da. Jip böyle olsun. Böyle jip gibi. Jip gibi. Hem böyle üstü açılabilir, kapanabilir olsun. Ya pardon o bizim eski arabamız. O bizim eski arabamız. Ne istesem ki? Nasıl bir araba isteyeyim ki ya? Of. Efendim. Siz kaç kişiliksiniz? 3 kişiyiz biz. 3 kişi. 3 kişilik. 3 kişilik. Size şöyle bir araç önerebilirim. Şöyle yanda. Oo, bu Cybertruck değil mi la? Evet, o bir Cybertruck efendim. Ayrıca spor arabalarımız da var 3 kişilik. Ama ve lakin onlarda da arkasına oturuluyor. Arkasına oturuluyor derken yani şey hani böyle yarış arabalarında olur ya arkalarında. Ha. Onların üzerine oturuluyor. <gasps> Çok tehlikeli beyefendi, niye öyle araçlar satıyorsunuz? Zaten biz onları 2 kişilik olarak satıyoruz. Ama normalde 3 kişi binebiliyor. Ama orası tehlikeli olduğundan 2 kişilik olarak satıyoruz. Ha, aferin. Güzel. Tamam ben o Cybertruck'ı alıyorum. Ne kadar? Bir de boyattırabilir miyiz? Tamam. Boyattırmayla beraber 250.000 TL. Şöyle buyurun. Tamamdır efendim. Hayırlı uğurlu olsun arabanız. Tamamdır. Bir teşekkürler. Yok ya ben bunu sevmedim. Bu ne abi? Ha, tamam elektrikli güzeldi. Ben şu Rolls Royce'un güzelliğine bak. Ben Rolls Royce niye görmedim? Hemen şu aracı geri değiştirip vereceğim.
Ben fikrimi değiştirdim de şuradaki Rolls Royce alabilir miyim acaba? Rolls Royce. Tamam. O Cybertruck'tan daha pahalı. Ama Cybertruck'ın parasını da şey yaparsak 250 bin TL. O 750 bin TL. 500 bin TL daha vermeniz lazım beyefendi. Kredi versem tamamdır beyefendi. Zaten çok zenginiz. Tamamdır beyefendi. Kırmızıyı boyattırıyoruz. Evet, kırmızı kırmızı. Tamamdır efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Tüm oyunumuzdaki eşyaları aldım. Çok güzel ya bu Rolls Royce. Oo, şimdi ben bu Rolls Royce'da çok güzel takılırım be. Şöyle evime gideyim. Burada evim yani, düşünün. Aşkım ben geldim. Dindan don. Dindan don. Aa, hayatım hoş geldin. Hoş buldum hayatım. Buldum hayatım. Aldıklarımı şey yaptın mı? Ay bir dakika, arabada kaldı. Şöyle hemen alayım. Şöyle aldım. Oo baba. Ne oldu oğlum? Tam da istediğim araba markası. Nasıl yetti buna paran? Eh oğlum. Bizde de hünerler var. Ay hünerler demişim. Bizde de para var yani. Aşkım para var diye de o kadar hemen harcamaya gerek yok. Sonra bitiyor. Yaşamıştık bunu daha önce. Allah'tan senin biriktirdiğin paralarla kurtulduk. Ama aşkım bu seferki paralar çok fazla ve nereye koyacağımı şaşırıyorum yani. Bankaya koysam soyulur diye korkuyorum. Ha, bilmem. Neyse hadi geçin içeri geçin. Hadi geçin. Buyur aşkım. Buyur. Tamam hayatım, ben şimdi yemek yaparım onlarla. Tamamdır.